Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdaki grafik bu tepkimeye aittir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi birinci yargımızda diyor ki tepkimenin entalpisi eksi 50 kilojüldür. Şimdi delta H eşittir. Ürünler eksi girenler diyorduk. Ürünlerin enerjisi eksi girenlerin enerjisi. Şimdi ürünlerin enerjisine baktığımızda 10. Girenlerin enerjisine baktığımızda 60. O zaman bu işlemin sonucu eksi 50'dir. Birincisi doğru. X2Y3 gazının yani şuradaki ürünün enerjisi 10'dur demiş. Evet bakın şurasıdır ürün. Ve buraya baktığımızda 10'a denk geliyor. Bu da doğrudur. Üçüncüsüne baktığımızda düşük sıcakta X2Y3 girenlerden daha kararlıdır demiş. Bakın burası eksi 50 çıktı. Yani egzotermik. Egzotermik ise ısı bu tarafta. O zaman düşük sıcaklık dedi. Isının olduğu taraf daha kararlıdır. O zaman burası ürünler olduğu için yani ürünlerin olduğu X2Y3 daha kararlıdır. Bu da doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı yani hepsidir. İkinci sorumuza baktığımızda yukarıda 3 tane tepkime verilmiş. Verilenlere göre bu tepkimenin entalpisini veren bağıntı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki tepkimelerimizi kullanarak aşağıdaki tepkimeyi elde etmeye çalışalım. Bakın istenilen tepkimede propan yani C3H8 dediğimiz madde girenlerde olsun ve bir tane olsun diyor. Bakın bu maddemiz burada sayısı doğru bir tane ama yeri yanlış. O zaman bunu ters çeviriyorum. Ters çevirdiğimde şöyle olacaktır. Şimdi bir tepkimeyi ters çevirirseniz entalpi ne yapar? İşaret değiştirir. Şurası eksi oldu. Şimdi oksijen 5 tane olsun diyor. Bakın oksijen hem burada var hem burada var. Uğraşmayın. Genellikle bunlar kendiliğinden denkleşiyor. Siz daha böyle tek bir tane madde olan tepkimelerde birer tane yerde bulunan maddeler üzerinden devam edin. Bakın mesela karbondioksit 3 tane olsun diyor. Şurada sadece var. Yani yeri doğru. Ürünlerde ama sayısı eksik yani 3 olması lazım. O zaman burayı 3 ile çarpıyorum. 3 tane karbon artı 3 tane oksijen 3 tane karbondioksit. O zaman bu tepkimeyi 3 ile çarptıysanız entalpiyi de 3 ile çarpıyorsunuz. Burası 3 delta H1 oldu. Bakın suyun buharı diyelim. 4 tane olsun ve ürünlerde olsun diyor. O zaman yeri doğru ürünlerde ama 4 tane olması için 4 ile çarpıyorum. O zaman 4 hidrojen artı burayı 4 ile çarparsanız şunları sadece 2 oksijen yapar.
Şurası da 4 tane su buharı yaptı. Yine burayı 4 ile çarptığınız için şurayı da 4 ile çarpıyorum. 4 tane delta H2 oldu. Bakalım istenilen tepkimeyi oluşturabilmiş miyiz? Topladığımızda tabi öncelikle birbirini götürenler varsa ürünler ve girenler de onları götürüyoruz. Bakın 3 karbon, 3 karbon götürdü. 4 hidrojen, 4 hidrojeni götürdü. Geriye kalanları da yazıyorum. Bir tane bu maddeden var. 3 tane burada, 2 tane de burada, 5 tane oksijen var. 3 tane karbondioksit var. 4 tane de su buharı var. Evet, istenilen tepkimeyi oluşturabilmişiz. O zaman bu tepkimenin delta H'ı yukarıdaki tepkimenin delta H'ları toplamına eşit olacak. Çünkü bunları topladıysak entalpileri de topluyoruz. 3 tane delta H1 artı 4 tane delta H2 eksi delta H3 olması gerekir. Yani şıklara bakarsak aradığımız cevabın A şıkkında olduğunu göreceğiz. Yani cevap A şıkkıdır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki 200 litre 0,5 molarlık sodyum hidroksit çözeltisi bir miktar hidrojen klorür asidi ile tamamen nötrleşince çevreye 5,2 kilojül ısı yayıyor. Buna göre bu tepkimenin ısısı kaç kilojüldür demiş. Bakın sorulan tepkimede sodyum hidroksitin başında 1 var. Yani bunun anlamı bu maddeden 1 mol olduğunda delta H'ım kaç olur diye. Şimdi öncelikle şuradaki molü bulursak şimdi molarite eşittir M bölü V diyoruz. Buradaki hacim litre olacak. Onu da belirtelim. Şimdi molaritemiz 0,5 eşittir. Molümüzü bilmiyoruz. Hacim 200 litre demiş. 1000'e bölersek 0,2 litre yapar. O zaman çarptığımızda buradan N eşittir 0,1 mol oldu. Bakın bu maddeden 0,1 mol tepkimeye girdiğinde 5,2 kilojül ısı yayıyor diyor. 0,1 mole 5,2 kilojül ısıysa burada ne dedik? 1 mol olduğunda burası 1 mol olduğunda acaba kaç kilojül ısı yayar? Buradan A eşittir 5,2 bölü 0,1. 52 kilojül yaptı. Şimdi benim entalpim tepkime ısısı dediği delta H eşittir sayısal değeri 52. Peki eksi 52 mi artı 52 mi? Yani cevap bu mu bu mu? Bakın ısı yayıyor diyor. Isı yayıyorsa egzotermiktir. Egzotermikse negatif işaretlidir. O zaman eksi 52 kilojül olacak ve cevap A şıkkı çıkacaktır.
Dördüncü sorumuza baktığımızda yukarıda bir tepkime vermiş. Tepkime denklemindeki propan gazının molar oluşma entalpisini hesaplayabilmek için niceliklerinden hangilerinin bilinmesi gerekir denmiş. Entalpiler aynı koşullardaki ölçümlere aittir. Yani şunların hepsi aynı koşullarda gerçekleşir diye belirtilmiş arkadaşlar. Şimdi birinci yargıda diyor ki propan gazının molar yanma entalpisi. Yani bunun anlamı şudur. Diyor ki ben sana 1 mol propanı ver, 1 mol propanın yanma entalpisini yani delta H'ını versen diyor. Yani bana bunu verse ben bu tepkimenin delta H'ını bilmiş olurum. Şimdilik bu dursun. Diyor ki suyun molar oluşum entalpisi. Şu tepkimenin entalpisi. Bakın burada bu maddemiz element, bu maddemiz element. Bunlar sıfır olduğu için burada vereceği entalpi de karbondioksit entalpisi olur. Suyun molar buharlaşma entalpisi diyor. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Siz bu tepkimenin delta H değerini yazsanız delta H eşittir ürünler eksi girenler. Ürünlerin ısı kapsamı eksi girenlerin ısı kapsamı şeklinde yazıyoruz. Şimdi ürünler kısmına baktığımızda 3 tane karbondioksit gazı görüyoruz. Artı 4 tane suyun buharı, yani onu da gaz halinde görüyoruz. Eksi propan gazını görüyoruz girenlerde. Oksijeni yazmaya gerek var mı? Yok. Neden? Elementlerin oluşum entalpileri sıfırdır. Peki ben neyi arıyorum? Şunu arıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu bulmak için bakın birinci yargıyı verse olur. Neden? Çünkü şurayı vermiş olur. Birinci yargıyı kullanacağız. Şunu verse tekrar söylüyorum, şu element, şu element bunlar sıfır olduğu için buradaki entalpi diğer karbondioksitin oluşum entalpisidir. O zaman bunu da vermiş olur. Şimdi bize suyun direkt gaz halini verse işimiz bitecekti. Ama bize suyun gaz halini vermiyor da şöyle bakın. Bir sıvının molar oluşma entalpisini veriyor. Bir de suyun molar buharlaşma entalpisini. Yani şöyle söyleyeyim. H2O sıvıdan yani şuradan gaza geçecek. Diyor ki ben size bunun delta H'ını versem. Şimdi ne işimize yarayacak? Bu da şu işimize yarayacak. Delta H eşittir ürün eksi giren. Bakın bunu verse bir de ikinci yargıdaki şunu verse yerine yazıp ben şunu bulabilir miyim? Bulabilirim. Bunu da yerine yazıp getirip yani bulduktan sonra yerine yazıp şu maddemizi bulabiliriz. O zaman bize buradaki 4 yargıdaki bilgilerin hepsini vermesi gerekiyor. Onun için burada cevap E şıkkı olacaktır arkadaşlar.
Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki verilen tepkimeden faydalanarak yargılanan hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi birinci yargımıza baktığımızda şimdi yukarıdaki tepkimeyi ters çevirmiş. Şimdi bu tepkimeyi ters çevirdiğimizde ne yapacak? Suyun gaz hali ve ısı bu tarafa geçecek. Bir de ikiye bölmüş. Dikkat ederseniz bakın 2'den 1'e düşmüş. Buralarda yine yarıya düşmüş. O zaman enerjiyi de ikiye bölmemiz lazım. O zaman burası doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda 4 gram hidrojen ve 16 gram oksijen gazlarının tepkimesinden en fazla 240 kilojül ısı açığa çıkar demiş. Şimdi burada 480 kilojül ısı açığa çıkmış. Peki verilen değerlerimizi yazarsak bakın bu tepkimeyi yeniden bir yazalım. Şimdi burada şunlara mole çevirelim. Hidrojenin molü için söylüyorum. Burası 4. Bölü mol kütlesi H2 şeklinde olduğu için 4 bölü 2'den 2 mol çıkacak arkadaşlar. Yani diyor ki bu maddeden elinizde 2 mol var. Oksijen için yaparsak mol eşittir 16 bölü O2. Yani nedir? 32 yapar. O zaman 16 bölü 32'den 1 bölü 2 0,5 mol olacak. Şimdi bir tepkime maddelerden hangisinin katı az ise ona göre gerçekleşir. Ona sınırlayıcı bileşen diyoruz aynı zamanda. Bakın buranın bir katı 2'ye 2. 1'e 0,5. O zaman buranın 0,5 katıdır. Şurası az. O zaman bu tepkimem oksijene göre gerçekleşecek. Şimdi tepkimemizde bakın oksijenin başında 1 varken yani bu maddemizden 1 mol tepkimeye girerken ne kadar ısı açığa çıkıyor? 480. 1 mol oksijen tepkimeye girdiğinde 480 kilojül ısı açığa çıkıyorsa yarım mol oksijen tepkimeye girdiğinde acaba kaç kilojül ısı açığa çıkar? Buradan A eşittir 480 0,5 ile çarptığınızda yani 2'ye bölmek demektir bu da 240 kilojül ürünlerde olduğu için ısı açığa çıkacaktır. Bu da doğrudur. Bu tepkimenin değeri 240 denilmiş. Bakın şu, yani 2'ye bölünmüş, 2'ye bölünmüş ama buradaki maddemiz gaz iken burası sıvı. Aynı tepkime değil. Ona göre değerlendirin. Yani burası gaz olsaydı ben buraya doğru derdim. Ama burası sıvı olduğu için burası 240'tan farklı bir değer çıkacaktır. O zaman üçüncüsü yanlıştır. Bu durumda cevap 1, 2 ve B şıkkı olacaktır.
Altıncı sorumuza baktığımızda yukarıda bazı bilgiler verilmiş. Buna göre bu katılarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye de sorulmuş. Şimdi bilgilerimize baktığımızda diyor ki X, Y2 katısı suda çözünürken suyun sıcaklığında artma gözleniyor. O zaman bu ısı veren bir madde. Isı verip sıcaklığı arttırıyor. Yani egzotermik. Şöyle diyebiliriz. Evet, bu maddemiz suda çözünüyor ve ısı bu tarafta olması gerekir. YZ katısı suda çözünürken suyun sıcaklığında azalma gözleniyor. O zaman bu da endotermik. Yani suyun sıcaklığını alıyor, ısı alan bir çözülmedir. Şöyle yazabiliriz. Birinci yargımızda diyor ki X, Y2'nin çözünme entalpisinin işareti negatif. Evet, egzotermik olduğu için negatif olacak. Diğeri ise pozitiftir. Endotermik olduğu için birincisi doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda minimum enerjili olma eğilimleri suda çözünmeleri yönündedir. Yani birincisi için doğru. Suda çözünme yönünde minimum enerjili ısı burada. Ama burada ısı girenler tarafında olduğu için çözünme yönünde değildir. İkincisi yanlıştır. Her ikisinin de sabit sıcaklıkta birer molleri suda çözündüğünde düzensizlikleri azalıyor diyor. Yani katı suda çözündüğünde düzensizlik artar. Katı suda çözündüğünde her ikisinin düzensizliği de artar şeklinde demesi lazım. Yani buradaki sayısal değerin bir anlamı yok. Onu da belirtelim. Katıların suda çözündüklerindeki hali daha düzensizdir. O zaman 3 de yanlıştır. Burada cevap yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki tepkime denklemine göre 30 gram asetilen ve 40 gram oksijen gazının tepkimeye girmesi sonucunda en fazla kaç kilokalori enerji açığa çıkar diye sorulmuş. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın tepkimemizi buraya tekrar bir yazıyorum. Şimdi şurada asetilenin başında 1 var. Yani 1 mol demektir. Peki 1 mol asetilen ne yapar? Karbon 12 çarpı 2'den 24, hidrojen 2 kere 1 2'den yani 2 yapar. Toplamı 26. Bu maddemizden 26 gram girdiğinde oksijenden kaç giriyor? Bakın O2. O2 dediğimiz 32'dir 1 molü. Başında 5 bölü 2 var. Yani 2,5 mol. Burası da 80 gram yapar. Yani bu maddemizden 26 gram, bu maddemizden 80 gram girdiğinde bu maddemiz yani buradan 320 kilokalori ısı açığa çıkıyor.
Şimdi acaba tepkimemiz asetilene göre mi gerçekleşecek, oksijene göre mi gerçekleşecek? Öncelikle ona karar vermemiz lazım. Şimdi bu maddemizden 30 gram verilmiş soruda. Bu maddemizden de 40 gram verilmiş. Şimdi kimyasal tepkimelerde az katı olan biter. Yani tepkime az katı olana göre gerçekleşir. Ona sınırlayıcı bileşen diyoruz. Bakın burası 26'ya 30, yani birden büyük. Bir küsür dediniz. Çok önemli değil. 80'e 40. Burası yarısı kadar, 0,5 katı. O zaman burası az olduğu için tepkime oksijene göre gerçekleşecek. O zaman ben denklemi kurarken oksijene göre yazacağım. Yani şöyle diyeceğim. 80 gram oksijen tepkimeye girdiğinde 320 kilokalori ısı açığa çıkıyorsa 40 gram oksijen tepkimeye girdiğinde acaba kaç kilokalori ısı açığa çıkar? Buradan x eşittir 40 çarpı 320 bölü 80. Evet, şuradan sadeleştirdik. Aşağıda 2 kaldı. 322'ye böldüğümüzde 160 kilokalori yapar. Yani cevap B şıkkı olur arkadaşlar. 8. sorumuza baktığımızda ki bazı değişimler ve karşılığında bu değişimler gerçekleşirken açığa çıkan ısılar için sınıflandırmalar verilmiştir. Bu sınıflandırmalardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle sınıflandırmaya bakalım. Yanma ısısı denilmiş. Yanma ısısı nedir? Bir maddenin oksijenle tepkimeye girmesine yanma diyoruz. Bu tepkime sonucundaki ısı değişimine de yanma ısısı diyoruz. Evet, bakın burada karbon oksijenle tepkimeye girmiş. O zaman bu bir yanma tepkimesidir. O zaman bu doğrudur. İkincisine baktığımızda oluşma ısısı diyor. Oluşma ısısı için girenlerin element ve oluşan maddenin de 1 mol olması lazım. Şimdi girenlere baktığımızda bileşik görüyoruz. O zaman bu oluşma ısısı değildir. Buna da yanma ısısı diyebilir de. Yani sonuçta ne yapmış? Oksijenle tepkime girmiş ama bu oluşma ısısı değildir. Üçüncüsüne baktığımızda çözülme ısısı demiş. Evet, bakın X2 gazı suda ne yapmış? Çözülmüş. O zaman bu da doğrudur. Bu durumda cevap 1 ve 3. Yani C şıkkı olacaktır. 9. sorumuza baktığımızda diyor ki kimya dersinde tepkimede ısı değişimini işleyen öğretmen derse geç kalan Kutay'ı derse sorduğu soruyu doğru cevap vermesi koşuluyla derse alabileceğini söyler. Dışarıdan ısı alarak gerçekleşen tepkimeler endotermik, dışarıya ısı vererek gerçekleşen tepkimeler egzotermiktir. Buna göre Kutay sana göstereceğim görsellerde gerçekleşen olaylardan hangisi egzotermiktir diye sormuş. Öğretmenin Kutay'a gösterdiği görseller aşağıdaki gibi olup Kutay hangi görseli seçerse kimya dersine girebilir diye sormuş.
Evet, burada ne seçeceğiz? Egzotermik tepkime hangisidir diye seçeceğiz. Şimdi ilk görselimize baktığımızda altında da diyor ki buzulların suya dönüşmesi. Madde o zaman ne olur? Katıdan sıvıya geçiyor. Şunu söyleyebilir miyiz? Katı sıvı gaz bu yönde gerçekleşen tepkimeler ısı alan yani endotermik tepkimedir. O zaman A şıkkı olmadı. B şıkkına baktığımızda asidin bakır metaline etkisi, metallerin asitle tepkimesi egzotermik tepkime örnektir. O zaman bunu seçmesi lazım. C şıkkına baktığımızda şimşek çakarken havadaki azot gazının yanması diyor. Azotun yanması endotermik, diğer yanmalar egzotermik. O zaman bu da olmaz. Plazma küresinde iyonlaşma. Evet, iyonlaşma da nedir? Maddenin enerji alarak elektron kopması sonucu olaydır. Yani iyonlaşma bu şekildedir. Yani gaz halindeki bir atoma ne yapıyoruz? Enerji veriyoruz. O enerjiyi alıyor ve elektron kopuyor. Buna da iyonlaşma enerjisi diyorduk. O zaman bu da endotermiktir. E şıkkına baktığımızda iyodun süblimleşmesi. Az önce ne dedik? Bakın bu yönde gerçekleşen olaylar endotermik dedik. Süblimleşme katıdan gaza geçmek demektir. O zaman bu da endotermik bir tepkimedir. O zaman burada cevap ne olması lazım? B şıkkı olması lazım arkadaşlar. 10. sorumuza baktığımızda diyor ki verilen tepkimeyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi birinci yargımızda amonyak gazının oluşma ısısı eksi 11 kilokalori bölü moldür denilmiş. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyebilir miyiz? Bakın bu tepkimenin delta H değeri delta H eşittir ürünler eksi girenler. Ürünler tarafında 2 tane amonyak var. Girenler tarafında ise azot artı hidrojen var. Şimdi delta H değerimiz 22. Tabi ürünler tarafında olduğu için egzotermik yani eksi 22 kilokalori eşittir. 2 tane amonyak eksi, eksi kısmı için de şunu söyleyeyim. Bu maddeler nedir? Element. Element oldukları için oluşum entalpileri sıfırdır. Yazmanıza gerek yok. O zaman buradan sadeleştirirseniz amonyağın oluşum entalpisi eksi 11 kilokalori bölü mol olacaktır. O zaman birincisi doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda 2 mol amonyak bileşiğini azot ve hidrojen elementlerine ayrıştırmak için 22 kilokalori ısı gereklidir denilmiş. Bakın bu tepkimenin entalpisini az önce dedik eksi 22. Siz bu tepkimeyi ters çevirirseniz yani şöyle yazarsanız 2 tane amonyak, azot artı hidrojen.
O zaman bir tepkimeye ters çevirirseniz entalpi ne yapar? İşaret değiştirir. Burası eksi 22 ise burası da artı 22 olur. O zaman 2 mol amonya elementlerini ayrıştırırken 22 kilokalori ne yapacağız? Isı harcayacağız. Yani ısı gereklidir dedi. Endotermiktir. Bu da doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda azot ve hidrojen elementlerinden 3,4 gram amonyak bileşiği elde edilirken 2,2 kilokalori ısı açığa çıkar demiş. Bunu mole çevirelim. Mol eşittir kütle bölü mol kütlesi. Kütlemiz 3,4. Peki amonya mol kütlesi kaçtır? Azot 14, hidrojen 3 kere 1 3. Etti 17. Böldük 17'ye. O zaman 0,2 mol yapar. Bakın burada maddemizin başında 2 var. Yani bu maddeden 2 mol oluşurken 22 kilokalori ısı açığa çıkıyor. 2 mol amonyak için, yani amonyak oluşurken 22 kilokalori ısı açığa çıkıyorsa 0,2 mol amonyak oluşurken acaba kaç kilokalori ısı açığa çıkar dedik. Buradan A eşittir 22 çarpı 0,2 bölü 2'den et. Buradan 2,2 kilokalori yapar. Bu işlemin sonucu o zaman üçüncüsü de doğrudur. Ve ürünler tarafında olduğu için ısı açığa çıkıyor. Bakın şu kısıma da dikkat edin. Bazen buraya da ısı gereklidir falan diyorlar. Yani egzotermik olduğu için ısı açığa çıkacak. Üçüncüsü de doğrudur. Bu durumda cevap hepsi doğru olduğu için E şıkkı olacaktır.